Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün obi oynayacağız hem de 3 kişilik.
Bu ses Cihan'ın.
Bu ses Yusuf'un.
Başlayın.
Tamam.
Tamam. Ben geçtim. Basit yav.
Telefon donuyor.
Yusuf geçince geliyorum.
Geçti sonunda.
Evet ya. Allahu Ekber. Bacam kırıldı.
Her beğeni geçmiş olsun.
Ne diyor oğlum?
Yusuf'un hilesi var arkadaşlar.
Biz ona dedik ki hileyi açma.
Ben de açmadım.
Oha.
Oha.
Oha!
Pişmiş tavuk oldum. Yapınca geliyorum. Biraz ilerledim.
Yusuf geçmiş bile.
Bizi napcan alıp.
Sizi alıp yiyeceğim.
Samet dikkatli ol.
Bu ne cennete geldim.
Bu kule ne uzunmuş.
Harbiden. Bacama. Yapınca geleceğim. Yaptım.
Yusuf.
Ne?
Bunlar bambu gibi ince. Gene cennet. Merdivenden çıkarım. Saçım kasınıyor.
Oha testere.
Yusuf kesin hileyi açtı.
Hayır, açmadım hileyi.
Aynen. Ve geçtik.
Aa, bu ne? Kaldı ekranda. Bu video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bey.